Bir sonraki duruşmayı erken almak için mahkemeye talebimizi ilettik, dilekçemizi verdik.
Ne kadar erken?
Bir aya yakın.
Çok uzun.
İnanın değil Nejat Bey. Hatta velayet davaları için verilen en iyi süre diyebilirim.
Peki ne yapabiliriz, ne yapalım?
Öncelikle sizden başlayacağız. Aylin Hanım bel altı vurdu. Nejat Bey'in öfke kontrolü sorunu olduğunu mahkeme delilleriyle sundu. Yani ilk yapmanız gereken terapiye başlamanız.
Ne gerekiyorsa yaparım. Hemen randevu alırım.
Tamam. İkinci önemli husus ise aile ortamı. Çocuğun nasıl bir ortamda bulunduğunu göstermek. Düzenli aile hayatı gibi. Çünkü mahkeme sizden habersiz gelip görmesi için birilerini yönlendirecektir. Ayrıca bekar olmanız da sizin için handikap sayılabilir.
Aylin de bekar. Ayrıca ben artık nişanlıyım.
Şimdi Aylin anne olduğu için her zaman bizden bir adım önde. Bunu unutmamamız lazım. Size gelince mahkeme gününe kadar evlenme şansınız var mı?
Evleniriz ya. Hiç sorun yok. Gerekirse yarın evleniriz.
Suna,
Nejat bize birazcık bile avantaj sağlayacaksa hiç düşünmeden evlenelim.
sana ne diyeyim bilmiyorum.
Hiçbir şey söylemene gerek yok. Kayra bu. Hemen aramıza dönsün ve hayatımızın geri kalanına devam edelim istiyorum.
Tamam, bunu da hallettik sayılır.
Ya lafınızı keseceğim, kusura bakmayın ama bu ailenin Kayra'yı terk etmesi kararı etkilemeyecek mi ya?
Mutlaka etkileyecektir.
Güzel. Ayrıca Aylin bana kumpas kurdu. Davayı geri çekeceğini söyledi ama çekmedi. Mahkemeye sahte deliller sundu. Biz de bunun üzerine gidelim.
Şimdi dava süreci çirkinleşirse eğer Kayra'yı mahkemeye çıkartabilirler.
Nejat Kayra'yı yaralayacak bir şey yapmayalım.
Hayır canım, gerekirse mahkemeye çıkar Kayra, ben babama dönmek istiyorum der. Aylin'le ilgili kullanabileceğimiz ne varsa kullanalım. Biz de ona saldıralım.
Peki. İşlerinizin pek yolunda gitmediğini biliyorum. Yani bununla ilgili ne düşünüyorsunuz Nejat Bey? Çünkü mahkemede bunu göz önünde bulunduracaktır.
Halledeceğim ben o konuyu, merak etmeyin. Kayra Gözlük tekrar ayağa kalkacak.
Tamamdır. Bana söyleyeceğiniz başka bir şey var mı? Çünkü Aylin'le ilgili söyleyeceğiniz her bilgi çok önemli.
Yani şimdilik başka bir şey yok. Aklıma gelirse zaten haberleşiriz.
Tamam. Ben müsaadenizi isteyeyim o zaman.
Bir şey var.
Nedir?
Nejat bunu sana çok daha önceden söylemem gerekiyordu. O yüzden şimdiden özür dilerim. Aylin ilk buraya geldiğinde hamileymiş. Ve çocuğunu düşürmüş. O yüzden gelmemiş ilk duruşmaya. Ha, bunu sana söylemememi istedi. Ben de samimiyetine inandım, nasıl olsa gidecek diye söylemedim sana.
Ne biliyorum bunu söylemek için çok geç, keşke önceden söyleseydim. Çok özür dilerim. Ama kızma bana olur mu? Yani kızabilirsin çünkü aptallık ettim Nejat, özür dilerim.
Sana kızmadım Suna. Belli ki senin iyi niyetini kullanmış. Demek bu yüzden Kayra'yı istedi. Eğer başına böyle bir şey gelmeseydi çekip gidecekti boşanınca. Kızımın yüzüne bile bakmayacaktı. Mahkeme bunu dikkate alacaktır değil mi?
Evet. Ama kolay olmayacak. Yani zor bir süreç bizi bekliyor. Ama emin olun elimden gelen ne varsa fazlasıyla yapacağım Nejat Bey.
Kızımı geri alacağım. Nokta.
Bana müsaade. Görüşmek üzere. Suna Hanım.
Görüşmek üzere.
Buyurun.
Hayri Bey, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Nejat özür dilerim.
Senlik bir şey yok, üzme kendini. Serkan.
Nejat sana geliyoruz.
Tamam, ben de seni çağıracaktım. Hadi gel de şirketin değerlendirmesini yapalım beraber.
Tamam, gelince konuşuruz.
Nejat Bey ne yapacak Kayra'sız?
Hemen geri alması lazım yoksa biter Nejat.
Suna da öyle.
Cem'in net ve bir tek teşhisi var. O da Kayra Gözlüğün daha büyük bir şirketin himayesine girmesi.
Ama böyle bir şeyin olması için şirketin umut vaat etmesi gerekiyor.
Hiç o durumda değiliz.
Yanından bile geçmiyoruz. Siz ne diyorsunuz kızlar?
Yani bence önemli olan nitelik. Sonuçta Kayra Gözlük bugüne kadar tasarımlarıyla var olmadı mı?
Evet. Yani yeni tasarımlar, belki biraz pazarlama desteği falan.
İyi güzel fikirler de arkadaşlar bunların hepsi para demek.
Dur bakalım.
Ne yapıyorsun?
Aklımda bir şey var. Bütçemiz var mı yok mu öğrenelim.
Cem.
Efendim Nejat Bey.
Şimdi Serkan'la beraberiz. Sana direkt soracağım, sen de lafı dolandırmadan cevap ver, tamam mı?
Soruyu alayım Nejat Bey.
Gözlük defilesi için bütçemiz var mı?
Önümüzdeki ayın maaşlarını ödemezseniz olabilir.
Hayda.
Tamam Cem, sağ ol.
Defile de iyi fikirmiş aslında.
En iyi seçenek buydu. Hem maliyeti az, hem de kendimizi en hızlı gösterebileceğimiz yol.
Mekan önemli mi?
Herkesi çağıracaksın. Gazetecileri, şirket sahiplerini, imaj satıyoruz sonuçta.
Tabii. Söyle, her fikre ihtiyacımız var şu an.
Yani burada yapalım. Herkesi çağırırız, butik bir şey olur. Hatta şirkette yapalım. Daha böyle ciddi bir şey, hem dağılmayız da.
Aynen. Yemektir, içmektir onları da biz yaparız. Yani Hayri ile Saniş halletmez mi? Halleder.
Ha.
Ne diyorsun?
Olmayacak şey değil ha.
Bence denemeye değer. Ne oldu?
Nejat, babamla konuştum. İstersen bu gece bizde kalabilirsin.
Çok tatlısın ama alışmam lazım. Ayrıca sürekli sizde kalırsam babanın iç güveysi damat istemez herhalde.
Nejat, bu Aylin meselesi yüzünden bana gerçekten kızmadın mı?
Daha önce öğrenseydim iyi olurdu ama kızmadım.
Biliyorum ya, çok salağım.
Asla değilsin. Sadece insanlara güvenmeyi seçiyorsun. O kadar güzel bir kalbin var ki herkesi kendin gibi zannediyorsun. Sana bunun için kızamam çünkü ben senin bu iyi niyetini, saflığını sevdim. Hadi babam merak etmiştir, bırakayım ben seni.
İyi olacaksın ama değil mi?
Merak etme, iyi olacağım. Hadi çıkalım.
Ha sen kovuyorsun beni bayağı.
Çizim yapmam gerekiyor. Niye kovayım? Ayrıca zaman gelecek, istesen de gitmene izin vermeyeceğim.
Öyle olsun. Ben gidiyorum.
Ben bırakacağım seni.
<laughs> Hadi gel.